Biz at değiliz. Biz insanız. İnsanlar.
We got a number one victory royale. Yeah, Fortnite, we bout to get down. Get down. Ten kills on the board right now. Just
Selamlar, ben paralel evrendeki Cihun Minimsi. Evet, bugün sizlerle birlikte bildiğiniz üzere Squid Game oynayacağız. Evet, uzun süredir üçüncü sezonun çıkmasını bekliyordum. İkinci sezon varken benim bilgisayarım çok eskiydi. O eski bilgisayarla ben maalesef ki video yapamıyordum. O yüzden o eski video, bilgisayarla video yapamadığım için e, biraz geç aldığım için bu bilgisayarı hani ikinci sezonun dönemi geçmişti. Bu yüzden üçüncü sezonu bekledim ve üçüncü sezon çıktıktan sonra bu videoyu çekme kararı aldım. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynayacağız. Herkes oynadı. Ben de bir kez oynayayım. Merak ediyorum. <laughs> Aslında e, ikinci sezonunda biraz oynamıştım meraktan. Nasıl bir e, deneyim varmış diye. Ama şu anda üçüncü sezonun oyunları gelmiş. Onları da çok merak ediyorum. Umarım videoda çıkar. Ve arkamdaki Whip ne yapıyor burada? Neyse. Bu arada ben ne, neden zargana gibiyim? <laughs> İşte bu yüzden üçüncü sezonu beklettim videoyu. Bugün Squid Game'deki tüm wonları kazanmaya gidiyoruz. Wonlardan kastım oyunları da bitireceğim. Aslında bitiremeyeceğim ama ben won alsam yeter. O girişteki gibi son bekliyorsanız evet onu da yaparız. Eğer mümkünse. <laughs> Neyse, videoya geçmeden önce like atıp da kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu kanal için gerçekten çok büyük bir destek benim için. O zaman pek fazla uzatmaya gerek yok. Hadi oyunlarımıza geçelim. Bu arada abi bu yağ sıcağı ne? Ya yanıyorum odamda, gerçekten yanıyorum ya. Video çekmek için videoda herhangi bir ses ekstradan gelmemesi için camı kapattım. Şu an kapım da kapalı. Oyunun gerçekten o ter dökmesini ben yaşayacağım abi. O filmi izlediyseniz görmüşsünüzdür. Hani karakterler çok terliyor. Hani stresten terliyorlar da. Ben de öyle bir şey olacağım herhalde. Ben bu video bitmeden önce sanırım bir tık ırk değiştireceğim sanırım. Öyle bir şeyler olacak bana. Çünkü gerçekten çok yanıyorum. Bir de kafamda kulaklık var. O da ekstradan terletti. Çok kötü. Yanıyorum burada. <laughs> Yakında monitörü banyo kurup da orada oynamayı düşünüyorum. Duşakabinin içine kuracağım böyle. Açacağım suyu. Rahat rahat oynarım orada sanırım. Bir de kasadan da güzel bir sıcak buhar atıyor bana. Kasa da odayı ısıtıyor yani biraz. Onun da ısısı var. Kış günü olsa bu kadar ısıtmaz kasam. Frontman <laughs> olmadan mı var bu oyunda? Ben oyuncu olacağım abi ya. İlk baş bir oyuncu olalım. Baksana birisi sanırım güvenlik olmuş. Ha, oyun modlarını seçiyor, tamam. Ne, ne oyun modlarımız var bir dakika.
Üçüncü sezondan oyun modları da var. Birinci sezondan da var. İkinci sezondan da var. Ortaya karışık bir tane atmışlar. Benim fotoğrafım nerede çekildi? Ben fotoğrafımın çekildiğini görmedim ama. Kesin çekmediler. Neyse, çekmemeleri daha iyi olur. Daha güvenli olurum. Buradan çıktıktan sonra beni bulamazlar. İlk oyunumuz zaten klasik. Kırmızı ışık, yeşil ışık oyunu. Bu adam neden bu kadar çok hızlı koşuyor? Ve frontman ne yapıyor burada bize? <laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Abicim sen oyuna gelmeyi mi düşündün? Kaçak siteden Squid Game izliyoruz herhalde biz. Frontman hani bir yerden bizi izlemesi lazımdı hani. Odasından bizi izlemek yerine oyunlara katıl katılmayı düşünmüş. Bu arada vursanıza şunu. Ne oldu lan? <laughs> Adam yok oldu. Hareket etmedim. Bana bakma. Bana bakma. Temu'dan alınma frontman lan bu. Temu'dan alınma Squid Game. <laughs> O da doğru olur. Abi pembe pembe giymişsin. <laughs> Çok yakışmış. Tamam. No, bu... Dostum para çıktı diye çok seviniyor. Oo, bir de mezara mı koyuyoruz? yedi kişi elenmiş. Güzel. Bu ne lan? Dolar çıkıyor buradan. Won çıkmıyor. <laughs> Amerika Squid Game'ine geldik biz direkt. Aha, oylama var. Tamam. Bitsin arkadaşlar oyun falan. Ben oyun falan oynamak istemiyorum. Kafaya kaydettim size. Hepinizi vuracağım. <laughs> Hak ediyorsunuz bunu. Oyuncu yüz nerede? Oyuncu yüz. Oyuncu yüzü özellikle elemek istiyorum. Oyuncu yüz görürsem direkt ona fokus atmak daha mantıklı olur aslında. İkinci oyun tabii ki de kurabiye. Salıncakla sallanalım ya. Frontman nerede bizim frontman? Oo, Temu'daki frontman geldi. Nereye seçsem ki? Abi üçgen veya daire gelse daha iyi olur bana. Neyse şurayı seçiyorum. Umarım güzel bir şey seçmişimdir. Herkes birbirlerine bakıyor. Hadi. Ha, tamam üçgen. Tamam. Rahat. Yıldız. <laughs> Şemsiye seçenler de var. Tamam bunlar da en kolayı zaten. Hızlıca yaparım ben bunu. Bir dakikaya. Hızlıca yaparım diyorum da kırmayalım yani. Bitti herhalde. Ee, ne oldu? Ne oldu üçgen? Ne? Yuvarlak mıymış bu? Yuvarlakmış. Tamam. Sorun yok yani. Ne oldu işte? Farkımızı gösterdik. Bakalım ölenler var mı? Aa, yapanlar gözüküyor mu? Tamam. Ne yapıyor? Hadi. Dostum sen de artık dans çekmeyi bırak ya. Adam kurabiye kırmaya çalışıyor ama. <laughs> Oğlum bir yıldızım yapamadın. Hadi lan. Yapabilirsin dostum. Hadi. Frontman'e bak. <laughs> Kaç dakika kaldı? Lan dakika bile değil. Bence saniyeler kaldı. Yo, dakikaymış. Bir dakikamız var, tamam. Yapar ya bu adam.
Beni buraya ışınladı. <laughs> Ceza verdiler bana. Abi gel çakmak vereyim sana ya. Yardımcım olayım. Aa, geçti, helal olsun. Lobiyi kısa süre içerisinde yönlendireceksin. Ölenler var mı? Var lan şu. Abicim şu dans yapmayı bırakır mısınız? Üç kişi gelmiş. Onlar yüksek ihtimal o şemsiye seçenlerden birisidir. O yüz otuz dolarımız olmuş herhalde. Bir de X'e basın arkadaşlar, yeter o kadar. Abicim niye oyunlara devam etmesini istiyorsunuz? Bak insanlar ölüyor. <laughs> Geçmiş olsun ama ben bu oyunları kazanacağım. Ben buradaki doları da alacağım. Kendi hayatımı da kurtaracağım. Cihun babayı da kurtaracağım. Aslında Cihun benim... <laughs> Aa dur, üçüncü sezondan oyun geldi. Umarım kırmızı top gelir bana. Hadi. Abi ben kaçan olursam ben bir de kaçamam. Hayır. <laughs> Ben kaçamam. Ben kaçamam ki. Kaçamam. Bir de abi hayır ya. Rolleri değişme var mı? Öyle bir kural olması lazım yani. Lütfen rolleri değiş. <laughs> Aa, değişmek isteyenler var mı? Abi kim değiştirsin ki ama ya? Bey Bacon. Rolleri değişelim mi? Değişmedi. <laughs> Geçmiş olsun. E ne oluyor abi? Dua mı ediyorsunuz? <laughs> Hadi gidelim. Çıkışı bulacağız da umarım buluruz. Ha, burası çıkmaz sokak. Ha, kare mi? Bizim? Ha tamam. Ben de anahtarı elimde tutayım da ne olur ne olmaz lazım. Abi her yer çıkmaz sokağa çıkıyor ama bu ne? Üçgen var. Açın lan. Kapıları da kontrol etmek lazımmış. Bir de canım gitti. Daha erken ölme şansım var şu anda. Boşuna. Aha çıkış. Açın açın açın. E ne oldu abi? <laughs> Kimi bıçaklayacaklar şimdi orada? Birisi kalmadı. Dur izlemek istiyorum ben. Mavilerden gerçekten birisi var mı? Kalmış lan. Abi nasıl kalabilirsin? Sürüden ayranını kurt kaparmış. Ne yapalım? Abo iki kişi de alıyorlar. Geberdi adam. <laughs> Geçmiş olsun. Ama mavi adam kalmadı gerçekten. Sen kendini niye burada saklıyorsun? Tur bitene kadar sen burada kalırsan her türlü eğleneceksin ki dostum. Kaçman lazım. Öyle değil miydi? Öyleydi yani. Ya frontman'a bak. <laughs> Bizim Temu'dan alma frontman geziyor ortalıkta. Kendini guard sanıyor. Kendini güvenlik sanıyor. Kapıları da kapatıyor. Oo, çete başı gibi dolaşıyorlar abi ya. Bu arada bunlar bir adam eleyemezse elenecekler mi şimdi? Oyunun kurallarına göre öyle olması lazım yani. Bunlar da bir adam elemesi lazım. Nasıl koşuyorlar be? Yabani gibi koşuyorlar. Adam bulacağız diye. Tek bu kaldı sanırım bir de. Bunu da bulmaları imkansız herhalde.
Tüm kapılara bakmaları lazım. Onlar da tüm kapılara bakana kadar süre bitecek. Abi güvenlikler ne işe yarıyor orada bak. Yuvarlak güvenlik var. Bu ne yapıyor mesela burada? Aa mavi. Aa çıkmış dışarı. Ve çıkış orada işte lan çıkış. Ha orası geldiğimiz nokta sanırım. Veya orası çıkış mı? Bir denesene. Denemedi. Adam dümdüz. Kaç kişinin arasında rahat rahat geziyor ya. Helal olsun vallahi. Bu kadar şans gerçekten fazla. Ben olsaydım on kez bulunurdum. Aa elenmedi. Kırmızılar elendi herhalde. Onlar da mı elenmedi? Nasıl bir oyun bu ya? Ne oluyor? Birileri vuruluyor ama silah sesleri falan geliyor bir yerden. <laughs> Oo, on kişi elenmiş. yüz on dolara çıktı diyorum. Burada iki yüz kırk dolar yazıyor abi. Bu arada artık oyundan son... Abi sen frontman niye sen oy kullanıyorsun? Aha hadi yetiştik. Neredeyse ya. Of çok yakında. Aa. Abi sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. <laughs> Ne oluyor bana? <laughs> Abi bekleyin. Öldü mü lan birisi? <laughs> Tabut koymuşlar oraya. Abi şu çok hiperaktif bir de. Baksana nasıl yumrukluyor. Abi ne yaptı o kız sana? Frontman nerede bizim Temu'dan alınma frontman? Onu bir yumruklamak istiyorum güzel doya doya. Ben seni niye yumruklayamıyorum? <laughs> Bizim yanımızda duruyorsun. Neredeydi o frontman? Bak şimdi yok bir de. Ne oluyor? Aha. Silah mı? Verin abi. <laughs> Tamam. Bu arada sensitif çok düşük. Biraz arttırayım. Frontman'in odasına mı gidin? Olur abi. Ben de onu arıyordum zaten. Tamam güzel. Abi hassasiyet çok kötü bir de. Aa frontman burada. Lan frontman. Odanda olman lazım senin. <laughs> Frontman'i öldürdük abi. Odasına niye gitmeye gerek kaldı? Bu arada biz nereden gidiyorduk? Dur bir dakika. Yolu göstermişlerdi ama. Mermi değiştirme yok mu? Abi buradan gittiğimize emin miyiz? Dur bekle, ateş açıyorlar. Ateş ediyorlar. Gördüm seni. Abi bu frontman kaç kere doğacak lan? Abi bu ne? Minecraft gibi spawn point gibi. <laughs> Aa güvenlik geldi. Abi tam <laughs> yumrukluyor bizi. Abi biz frontman'in odasına gitmek lazım. İlerleyelim hadi. Abi her yerden frontman çıkıyor. Bu ne? Kaç tane frontman var bu oyunda? Frontman'in odasını bulamadım. Evet. Bulamadık çünkü abi. Her yer birbirlerine çıkıyor. <laughs> Ama frontman'i öldürdük sonuçta. <laughs> Kaç kere öldürdük frontman'i? Bu ne? Birini oyuncu nasıl elendi?
Abi ya. Frontman Totem Killer yaptık oraya. X'e basanlar mı elendi? Ne yaptı? Herkes O'ya veriyor. Oyunlara devam edeceğiz diyor hala, şaka gibi ya. Hassasiyeti biraz kısalım da abi. Gerçekten çok hızlı dönüyor. Abi bak Frontman, ben seni kaç kere çık... <laughs> Oha ya. Hileci abi, gerçekten hileci. Oo. Misket oyunu geldi. Ben bu oyunda çok kötüyüm bir de. Oyunu hiç anlamıyorum. Birinci sezonda ne kadar izlesem de anlayamadım yani. Bir şey anlayamadım oyundan. Umarım eğlenmeyiz ya. Devam etmek istiyorum. Nereye doğru ateş edelim? Şöyle ateş etsek. Bu ne abi? Bu kendisininkini çıkardı. Teşekkürler yani. Kendisinkini çıkardığı için. Hadi. Tamam, çıktı. Tamam. Benim on. Onun diğer ikisinin yedi şeyi kaldı. Ben biraz daha vurayım şöyle. Tamam, altı tane kaldı. Lan, lan dans ne ediyorsunuz? Bunlar ne ara bitirdi? Karşıdaki Bacon elendi bir de. Daha bir dakika var. Şöyle vursam. Bayağı böyle gelmesin vurayım aynen. <laughs> Çıksın gitsin abi. <laughs> Kaç? beş tane kaldı, tamam. Şu anda baya baya düşünüyor herhalde. Sürenin sonuna kadar oynamıyor. Oynamadı da sanırım. Şöyle vursam. Çok güzel bir vuruş attım ama. Baya güzel bir vuruş attım bir de. Dengeledim oyunu. Tam dört tane kaldı. Gelmesini şöyle bir vursam. Tam üç tane kaldı. Sıradaki bak şunu vurarım. Şuradaki misketi vursak. Ah be, çıktı. Şöyle mesela vursak tamam. Güzel güzel. iki tane kaldı. Aha, çıkmadı. Çok iyi. Ay, kendiminkini de eledim ama neyse. Bir tane kaldı. on üç saniye kaldı bu arada. Üzgünüm Bacon. Çok üzgünüm. Kaçıyor ya. <laughs> Vurmayın onu. Lütfen vurmayın. Lütfen, benim yüzümden öldü o. Hayır. dört yüz elli altı olarak. Bunu kaldıramazdım. Olamaz ya. Kötü oldu bu. Bundan sonraki cam oyunu olacak yüksek ihtimal. Onu oynamadık. Evet, misketleri oynadık. Yüksek ihtimal bir sonraki cam. Abi cam oyununa geçmeyelim. Aa, dörde dört. Ya abi <laughs> nasıl ya? Daha devam etmeyelim diyor. Haklı da yani. O'ya basanlar önden gitsin o zaman. Bana ne cam oyununda, ben gitmem ki önden. Veya frontman gitsin, Temu'dan alma frontman. Tamam. Cam oyununa geçtik. Nasıl? Oo, doksan dokuz Robux. Tabii ki vermem. Fakirim. <laughs> Güvenliklere yardım edin diyor. Güvenlik mi var lan burada? Camları kontrol etme yok mu? <laughs> Sana para öderim diyor ya. Tamam, bölüşürüz güvenlikler yardım edersin. Ne oluyor lan? Sıkıyorlar. Abi hangi doğru cama doğru sıkın da bari ona gidelim. Bu ne abi, Rus. <laughs> O'ya basanlar önden bak. Kimler O'ya basmış? He, tamam. Sen gideceksin şimdi. O'ya basmışsın. Off olsun. Şimdi başka O'ya basan var mı? İlk baş O'ya basanlar önden gitsin bak. Arkadan geliyor. Bak hem O'ya basıyor hem arkadan geliyor. Çakal seni. Bu arada imkansız ya. Oyuncu yetmeyecek.
Tüm camlara. Süre kaç dakika? Bir dakikamız var. Ben gitmem. O'ya basanlar gitsin. Şu arkadaki siyahlı eleman gidebilir mesela. Oyunların devam etmesini o kadar çok madem istiyordu. Bak şu da gidebilir mesela pembeli eleman. Güvenlikler aşağıdan bir şey verin yani, bir spoiler falan. Bir de birisi cam kontrolcüsü olması lazım değil mi? Bu oyunda öyle olması lazım yani. Görevleri açtım ama kapatma yok. Nasıl bir şey? <laughs> Abi elli saniyemiz kaldı ama. Dostum bir şansını deneseydin ama. altı tane daha cam var ya. üç kişi kaldık. yirmi iki saniyemiz var. <laughs> Eğlendik maalesef. yirmi beş Robux'um yok. Bu arada izlemek istiyorum bir dakika. Geçebilecekler mi? Atladı bu da. O da eğlendi sanırım. Ne yaptı? Neyse o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Sonra görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.